Arkadaşlar bugün sizinle beraber beş yani dört tane boks makinesini vuracağız.
Onu vereceğim, kendime göre şey alacağım.
Bir deneyelim.
Kaan Emre İmam. Yer mi? O da o da rafa gitti.
İyi.
Yok Quaresma. O da Quaresma var.
Quaresma. Gene vuruyoruz bu arada.
Immobile giyer mi? Çek bak.
Anne yetişmiyor.
Ne alıyorum diye ama onun şıkkı yok işte. Ne alayım diye soramam. Immobile alıyorum oğlum diğer mi?
Yetişti.
Abi ben kalkıp bunun eğitimini veremem size. Ancak şu var. Çocukları ne alıyorsun?
Anne burada şey oluyor mu? Bak şunlar var ya, şöyle, şöyle mi vuracağım? Şöyle mi? Yoksa şöyle mi?
Hayır, ben de rafa istiyorum derse o sana elinde duracak.
İpucu mu?
Ona da ayrıca forma alacak. Yok yok Kaan Emre. Tam bir Kaan Emre.
Anne ben hangi adam oluyorum biliyor musun? Şu yani beş yüz puan. Yani şu ben bu oluyormuşum. Şu.
Kaan Emre Beşiktaş'tayım oğlum.
Bak.
Ben forma alayım mı sana?
Ha, otomatik. Benim yamuldu mu ya? Biraz yamuldu gibi. Gerçekten. Oh. Anne benim arkadaşım şu kadar vuruyor. Ben bu kadar. Yani buraya yakın da. Oo, otomatik. Anne. Ya bir şey söyleyeceğim. Sence bu seferlik kaç vururum?
iki bin iki yüz.
Onu düşüneyim. Oh! Yemin ediyorum elimi kıracağım. Yani.
Ama elin acıdı artık.
Anne parmağımı aynı şuraya sokuyorum. Biraz yakından çek. Gelin arkadaşlar sizinle.
Veya arkasında yazı yazmayan alayım mı sana forma?
Neden burada Mike Tyson yok?
Hadi.
Şey form. Bunların hep şeyleri İtalyan. Sabit mi? Şöyle vuracağım yani. Normal öyle de olmuyor. Evet arkadaşlar bu kadar vurdum rekor. Yani size bir videomda çekmiştim ben bunu. Kaç vuruyordum anne ya? Eskiden şöyle vuruyordum ya ben. Kaç vuruyordum?
bin dokuz yüz, iki bin. Bunlar çok yüksek.
Evet onu vuruyordum.
Bitti mi hakkın?
Evet. Sıfır.
Bir dene bakalım, belki kalmıştır.
Yo anne sıfır işte. Umarım hep sizdir kaslıyım. Ama sık sürme. Videomuz bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki video için görüşürüz. Bay bay.